Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her işimizin başında söylüyoruz, değil mi? Her hayrın başı, her kapıyı açan o sihirli anahtar gibi. Ama bir saniye duralım ve düşünelim. Hep merhamet diyoruz ama burada iki farklı kelime var. Rahman ve Rahim. Peki ikisi de merhametse, aralarındaki o ince ama gerçekten çok derin olan fark ne? Hiç bunu merak ettiniz mi? İşte bugünkü sohbetimizin merkezindeki soru tam olarak bu. Birlikte öyle bir yolculuğa çıkacağız ki, evreni kucaklayan o devasa şefkatten sadece size ve bana özel çok daha kişisel bilgiye doğru ilerleyeceğiz. Hazır mısınız? Şimdi bakın, bu besmele yani Bismillah sadece bizim insanların kullandığı bir başlangıç cümlesi değil. Hayır hayır. Bu aslında tüm kainatın temel işletim kodu gibi bir şey. Bütün varoluşun kendi dilinde söylediği bir başlangıç bu. Düşünsenize, her bir ağaç aslında Bismillah diyor ve o rahmet hazinesinden aldığı meyvelerle dolu dallarını bize uzatıyor. Bir inek, bir keçi, onlar da Bismillah diyerek o rahmetin feyzinden bize birer süt pınarı oluyorlar. En sert kayaları delen o yumuşacık bitki kökleri. İşte kainattaki her şey, her bir zerresi kendinden çok daha büyük bir güç adına hareket ettiğini tam olarak bu şekilde ilan ediyor. Tamam, o zaman şimdi bu iki isimden ilkine, Rahman'a daha yakından bakalım. Rahman dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Her şeyi, ama bakın altını çiziyorum, her şeyi ve herkesi kuşatan o engin, o görkemli merhamet. Er-Rahman yani lütfu ve merhameti sonsuz olan. Bu isimdeki merhametin en kilit özelliğini biliyor musunuz? Koşulsuz ve evrensel olması. Yani yaratılış ve rızıkla ilgili. İnanan inanmayan, itaat eden etmeyen ayrımı yapmadan bütün yaratılmışları kapsıyor. Bu isim sadece Allah'a özel bir isim ama yansıması, tecellisi o kadar geniş ki bütün varlık alemini içine alıyor. Peki bu Rahman isminin yansımaları, tecellilerini aslında her gün görüyoruz. Mesela herkesi ısıtan güneş. Hiç şu iyi insan onu ısıtayım, bu kötü onu ısıtmayayım diyor mu? Hayır, her yere yağan yağmur tarlaları ayırıyor mu? Asla. Bütün canlıların rızkı, her bahar toprağın o muhteşem uyanışı. Bal yapan bir arı, ipek üreten bir ipek böceği. İşte bunların hepsi Rahman isminin iş başında olduğunu gösteriyor. Karşılık beklemeyen, sürekli evrensel bir ikram bu. Yani özetle şunu söyleyebiliriz, Rahman isminin en belirgin, en somut anlamı Er-Rezzak, yani rızık verendir. Hayatımızı sürdürmemiz için gereken ne varsa her şeyin hazırlanıp önümüze sunulması, işte bu sonsuz cömertlik Rahman isminin en net, en parlak yansıması.
Peki, tamam, Rahman'ın merhameti bu kadar evrenselse, herkesi kapsıyorsa, o zaman Rahim ismine neden ihtiyaç var? Onu bu kadar özel kılan ne? İşte şimdi ilahi merhametin ikinci ve çok daha odaklanmış, çok daha özel bir boyutuna, Rahim'e geçiyoruz. Er-Rahim, yani çok merhamet eden. Bakın, Rahman'ın aksine Rahim daha özel bir merhamet. Kime özel? İradesini, yani seçme özgürlüğünü doğru yönde kullananlara. Daha çok ahirette müminler için ortaya çıkacak bir şefkat bu. Yani bir nevi iman ve iyi davranışların karşılığı olan bir ödül gibi. Bakın, bu tablo aradaki farkı ne kadar net ortaya koyuyor, değil mi? Şöyle bir bakalım. Rahman'ın kapsamı evrensel, yani tüm yaratılmışlar için, Rahim'in kapsamı ise özel, sadece müminlere yönelik. Rahman daha çok bu dünyada, yaratılışta ve rızıkta kendini gösteriyor, Rahim ise öncelikle ahirette bir ödül olarak tecelli ediyor. Yani Rahman koşulsuz bir yaratma ve rızıklandırmayken, Rahim daha çok koşullu bir mükafat ve rehberlik. Muhteşem bir denge. Ve bu özel merhametin, yani Rahim'in en büyük, en zirve tecellisi nedir biliyor musunuz? Bağışlanma. Yani mağfiret. Zaten Kur'an'a baktığımızda Rahim isminin sık sık Gafur, yani çok bağışlayan ismiyle birlikte anıldığını görürüz. İşte bu, imanın ve samimi bir pişmanlığın en büyük karşılığının o sonsuz affedicilik olduğunu gösteriyor. İyi de tüm bu anlattıklarımız, bu evrensel ve özel merhamet kavramları bizimle ne ilgisi var? Yani kişisel olarak hayatımızda nereye oturuyor? İşte şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Çünkü insan bu iki merhamet türünün de yansıdığı eşsiz bir ayna, bir odak noktası. Şüphesiz Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Bu hadisi şerifi bir an için sindirelim. İnsanı Rahman suretinde yaratmak. Bu ne demek olabilir? Hemen çok önemli bir noktayı netleştirelim. Bu haşa Allah'a fiziksel bir şekil, bir form atfetmek demek kesinlikle değil. Anlamı şu, tıpkı bütün bir kainatın Rahman ismini yansıtması gibi, insan da adeta o kainatın yoğunlaştırılmış, küçültülmüş bir modeli, bir özeti gibidir. Yani insan, Rahman isminin en parlak, en kapsamlı yansımalarını üzerinde taşıyan bir aynadır. Bakın ne kadar harika bir bağlantı var. Rahman ismi, kainatı önümüze bir kitap gibi serer, Rahim ismi ise bize o kitabı okuyacak, anlayacak iradeyi ve bilinci verir. İşte bu yetenek, bilgiyi imana dönüştüren o sihirli dokunuştur. Peki bu ilahi merhametin dünyamızdaki en güçlü, en somut örneği ne olabilir? Tabii ki bir annenin şefkati. O karşılıksız, o fedakar sevgi. İşte o, ilahi merhametin en dokunaklı yansımalarından biridir.
O zaman geldik en kritik noktaya. Bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken sonuç şu. Rahman ve Rahim birbirine zıt iki güç değil, kesinlikle değil. Bunlar tek ve sonsuz bir merhametin birbiriyle mükemmel uyum içindeki iki farklı yüzü, iki farklı tecellisi. İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Rahman'ın temel işlevi neydi? Yaratılış ve evrensel rızık. En güzel örneği herkese doğan güneş. Peki Rahim? Onun işlevi de rehberlik ve sonsuz mükafat. Örneğine iman edenler için cennet. Peki bunun insandaki karşılığı ne? Bakın, bir insan aç birini, bir yoksulu doyurduğunda aslında Rahman isminin tecellisine ayna oluyor. Ama bir başkasını şefkatle hakikate, doğruya yönlendirdiğinde işte o zaman da Rahim isminden ilham alıyor. Gördünüz mü? Biri genel, diğeri özel. Biri varoluşa, diğeri iradeye bakıyor. Bu konuyu belki de en güzel özetleyen metafor şu. Rahman'ı bir merhamet okyanusu olarak düşünün. Sonsuz, engin bir okyanus. Rahim ise o okyanustan kalkıp mümini kurtuluş sahiline taşıyan o özel dalgadır. Ne kadar güzel bir benzetme değil mi? Biri her şeyi kuşatan kaynak, diğeri ise o kaynaktan hedefe ulaştıran özel bir lütuf. Peki, tüm bunları artık bildiğimize göre şimdi sormamız gereken asıl soru şu. Bu sonsuz merhametin yansımalarını kendi hayatımızda ve etrafımızdaki dünyada nasıl daha iyi görebiliriz? Belki de bundan sonra aldığımız her nefeste, içtiğimiz bir yudum suda Rahman'ı, yaptığımız her doğru seçimde, içimizdeki o bağışlanma umudundaysa Rahim'i fark etmeye çalışırız. İnanın bana, bu bakış açısı her şeyi ama her şeyi değiştirebilir.